Efendim Tarihin Arka Odası hala devam ediyor.
Haber geçmedi bizde.
Evet, e, bir iki e, Sayın Ahmet Murat Han, e, Hülagü Han ile ilgili kaynak. Bernard Spuler, İran Moğolları.
Bir de İslam Ansiklopedisi Hülagu maddesine baksın. Orada vardır Hülagu maddesi büyük ihtimal.
Yani ansiklopediye bakın, ansiklopedinin sonundaki bibliografik kaynağa bakın.
Bir de Ahmet Özdemir'in şey Moğollarla ilgili, Moğol istilasıyla ilgili doktora tezi var.
Aa, o tezi ben de isterim.
Basıldı mı o?
Ahmet Özdemir.
Yok değil mi? Yok'un sitesinde mi?
Bu kadar. Yok bulalım, kendisiyle konuşayım ben onu.
Onu ben de isterim.
Güzel bir tez o.
Ee, fakat Spuler'in İran Moğolları.
Hmm.
Efendim, ee, efendim Lozan'da Müslümanlara karşı alınan kararlar var mıdır? Lozan yayınlandı, metni var. Zaten imzalanır imzalanmaz yayınlanmıştır. Ee, öyle bir madde yoktur. Lozan'ın gizli maddeleri de yoktur. Oraya getirecekseniz soruyor. Ee, Mithat Bey, Mithat Kama. Ee, elli tane gönderdiniz. Her seferinde böyle gırgır geçer gibi sorular. Ee, isterseniz beş yüz tane daha gönderin. Ciddi sorarsanız cevap verin, vermeyeceğiz cevap bu konulara. Yani ee, Dersim'le Pelin Hanım'ın küpesine kadar abuk subuk konularda atıyorsunuz mesajı.
Her şeyi mi soruyor?
Her şeyi soruyor ama gırgır geçiyor bizle.
Ama adam
Efendim
Yani küpe bir şey mi andırıyormuş?
yani efendim e, padişahların hiçbirinin, hiçbirinin hacca gitmediği doğru mu? Bu çok gelen bir soru.
doğru.
E, en son Fatih Bey göndermiş, Fatih Tuna.
Hafta, hafta, haftaya.
Doğru.
Haftaya o da. <laughs>
Onu haftaya yapacağız o konuyu.
Niye gitmediklerini.
E, çünkü İstanbul'u bırakamazlardı. Bir. İkincisi padişah tek başına gidemez. Binlerce kişiyle gitmesi gerekirdi. Bunun güvenliği var, protokolü var, şu var, bu var. Bir de e, devrilme tehlikesi vardı.
Hı hı.
Ama her padişah tahta bulunduğu her sene için e, vekaleten hac yapmıştır. Yani vekil göndermişlerdir.
Bir de saçlarını gönderiyorlar.
Saçlarını evet. Bir de Sultan Aziz mektup yazmıştır. Ee, İlknur Hanım o bir mektup resmi vermiştim ben, Sultan Aziz mektup diye. Onu Erhan anlatsın, o komik bir konu şeydir, meseledir.
Peki.
Yani Hazreti Muhammed'e mektup yazmıştır Sultan Aziz, biliyorsun.
Hı. Yok ben senden duymuştum onu, sen
O gör, görüntüyü şey yapabilir miyiz? Getirebilir miyiz ekrana? Abdülaziz ve bu Sultan Aziz'in mektubu. Hatta biraz alt tarafını alabilirsek bunun, yapabilirsek eğer. Ama tabii bant geçiyor galiba, o yüzden.
Tuğra mı var?
Hayır, imzası var.
İmzası.
Tuğra şey yapmamış, hayır. İmza koymuş. E, bu efendim e, Peygamberin e, ruhaniyetine gönderilmiş bir mektuptu. Sonra e, Fahrettin Paşa Medine'den geri çekilirken buradan gönderilen emanetleri getirirken bu mektubu da getirmiştir.
Mektubu getirmiş.
E, mektupta peygambere bağlılığını e, ve e, Allah nezdinde şefaat istediğini belirten çok duygusal bir mektuptu.
Mektubun içeriği ne?
Altta imza biraz görünüyor.
Ha, imza
Evet.
Öldürülmeden ne kadar önce?
Efendim?
Öldürülmeden ne kadar
Yılı
Tarihini hatırlıyor musun?
önce?
bilmiyorum şimdi.
Fahrettin Paşa da enteresan bir isim ya. Çöl kaplanı.
Ee, Abdül Hakim Herdem soruyorlar. Ee, Hazreti İbrahim'in oğullarından birinin e, oğullarından birini Allah'a kurban etmesi olayında Museviler ve İseviler İshak, Müslümanlar İsmail olduğunu söylüyorlar diyor. Niye çelişiyorlar diyorlar.
E, çelişme yoktur. Aslında e, her iki şeyde Müslümanlar arasında da İshak'ın olduğunu söyleyen rivayetler de var. Ama genel e, İslam kültüründeki geleneğe göre e, Hazreti İsmail'dir.
Hı hı.
Çünkü Mekke'deki e, şey e, so, e, Hazreti İbrahim'in soyu İsmail vasıtasıyla devam etmiştir yani.
Hı hı.
O bakımdan Mekke ile İshak'ın pek ilgisi yoktur. Ama mesela İslam kaynaklarının bazılarında da e, İshak'ın adı geçer yani bu bağlamda.
Hazreti İbrahim çok uzun süre e, gidip o, oğlunu ve eşini bırakmak gittiği neden olduğu biliniyor mu?
Birkaç, evet bırak gidiyor. Birkaç kere şey, o ne, neden olarak işte e, iki hanımın arasını biraz uzak tutmak istiyor herhalde.
<laughs>
Tamam mı? Yani Hacer'le Sare'yi yani işte he?
Öbürü nerede? Öbürü nerede?
Öbürü de işte şeyde e, bu tarafta.
Yani iki hanım arasında mekik mi dokuyor?
Ya işte herhalde öyle yani.
Çarpılacağız.
Yani bu saatte ne diyelim başka yani.
E, haber merkezini arkadaşlar seyrediyorlarsa acaba herhangi bir yerde deprem oldu mu? Bazı mesajlar geliyor çünkü.
Ne, nerede yazıyor?
Evet, yer şey yapmak istemiyorum.
Şimdi şey olur.
Ee, doğru mu değil mi bilmiyorum çünkü bazı mesajlar böyle tuhaf mesajlar da geliyor. Belki olduysa inşallah olmamıştır ama efendim Şeyh Şabi'nin hacca gittiği dönemde halifeden izin aldığı doğru mudur?
İstanbul'a gelip gidiyor.
İstanbul'a gelerek gider. Ee,
Abdülaziz dönemi değil mi? Abdülaziz dönemi.
evet, bir yerde de İstanbul'da kalması istenmez.
Efsane çünkü ya.
Evet, İstanbul'da kalması bir yerde istenmez. Ee, doğrudur. Efendim, <clears throat> e, hocaya da var.
Bazı sorular fakat mesela e, Bülent Bey, Bülent Bako aynı resim geliyor efendim hep. Sandukanın başucundaki kavuk, Hazreti Peygamber'in türbesi olduğu söylenen resim. Mevlevi kavuğu. Mevlevi kavuğu efendim yoktur. Bülent Bey, Mevlevi sikkesi vardır. O resim daha önce de söyledik, Hazreti Mevlana'nın türbesidir. Ee, üzerine o destanın sarıldığı kavuk Horasani denir. O sikkeye Horasani sikkedir. Ee, ve Hazreti Muhammed'in türbesiyle o fotoğrafın hiçbir alakası yoktur. Hazreti Mevlana'nın da defalarca efendim bunu söyledik. E, Cüheyman konusunu şimdi anlatacağım. Ee,
Bence onu, onu da haftaya anlatın ki şey olmasın. Araya kaynamasın.
ama bekleyenler var, bekleyenler var.
Önemli bir
Haftaya bir daha anlatırız.
Onu anlat, haftaya bir daha anlatırsın.
Bir daha anlatırız çünkü geç oldu nasılsa. Seyredilir. Ee, efendim e, mecbur muyuz seyretmeye diyenler tabii ki değiller. Televizyonu kapatıp tatlı rüyalarına dalabilirler. Hiç kimse sizi cebren seyrettirmeyi mecbur etmiyor burada. Efendim ee, ne?
Ama enteresan bir soru. Yani niye mecbur muyum seyretmeye?
E, seyretme kardeş.
Seyretme.
kumanda var elinde.
Hayır yani bir de kapatabilirsin. Başka kanala geçebilirsin. Yani
Ama belki bu tatlı bir serzeniş. Yani e, bu kadar saat devam ediyor.
Yok. E, laf etme gereği hissediyorlar.
Ha.
Çünkü Türkiye'de şakalardaki komedi unsuru kalktı artık.
Ya çok sulu ya
Yavan, sulu, soğuk. Genellikle böyle. Tabii çok güzel şakalar geliyor.
e, komedi filmlerimize baksanıza.
Evet.
humor yok artık.
Hep böyle ya bel altı espriler ya
Küfür komedi
Aha.
küfür.
oldu Türkiye'de, evet.
Bir de şey küfürler onlar komedi filmler dediğin gibi. Kaba.
Efendim, e, Nevres Reha'dan bir soru. Vahdettin'in Atatürk'ü kendi görevlendirdiği, yanına paşalar verdiğini, hatta kırk bin altın verdiği doğru mu diyorlar. Bir tarihçi yazmış, hani haremi e, ibadethane olduğunu yazan tarihçi iddia etmiş. Efendim Atatürk Samsun'a giderken de hiçbir paşa yoktur. En yüksek rütbeli <clears throat> subay kendisidir. Defalarca söyledik ve yazıldı.
kırk bin altı yüz.
Liste yayınlandı. kırk bin altın meselesi tamamen palavradır. Ee, ama e, gelip yani bunları hala ciddi zannederek söyleyenler ve okuyanlar var maalesef.
Sen,
Efendim e,
senin internette bir site kurman lazım.
e, sana bir soru. Kabe'nin üzerindeki örtü değiştirilirken bayanların izleme, bunu izlemelerinin yasak olduğu ile ilgili bir haber okudum diyorlar.
Yok, doğru değil. Ben duymadım öyle bir şey.
Ha ben resmini göstereyim bu arada. O senede iki defa değiştiriliyor.
Onu herkes bilir efendim Türkiye'de.
Hayır hayır. Çok güzel nakış yaparken fotoğraflar var.
Herkes bilir. Ha, ha yapılırken.
Evet evet.
Ee, Barkın Bey'in bir sorusu.